Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Ben de gayet iyiyim. Çok güzel bir kenar örneği yapacağım şimdi sizinle beraber. Ben çok beğeniyorum yaptığım şeyleri. Özellikle beğendiklerimi paylaşıyorum. Sizin de beğeneceğinizi umuyorum. Benim desteklerini esirgemeyen arkadaşlarım var. Onlara çok teşekkür ederim. Her zaman yanımda oldukları için. Yeni gelen arkadaşlarım da desteklerini esirgemezlerse çok sevinirim. Şimdi arkadaşlar şöyle iki tane zincirimi çektim. Düğümümü yaptım buraya. Ee, şu köşeden başlayacağım. Şu şekil köşeme bağladım. Bir, iki zincir çektim ve tepeye batıyorum. Tepeler biraz sıkıntılı oluyor arkadaşlar. Eğer şeyse sıkıntı çekiyorsanız ince tığla ya da iğneyle onu şey yapabilirsiniz. İki tane zincir çektim. Şöyle başına bakın arkadaşlar. İki sefer doladım arkadaşlar. Buraya önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki olmak üzere uzun bir trabzan yaptım. Bir, iki, üç zincirimi çektim ve buranın içini dolduruyorum. Bir, iki. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim arkadaşlar. Hemen şu ikili kanada şöyle bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Ve yine ikili kanadı tutuyorum en son yaptığım e, sık iğnenin. Bakın şöyle bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tekrar şu ikili kanadı tuttum. Şöyle gözüküyordur inşallah arkadaşlar. Şöyle sık iğnemi yaptım. Bakın şu şekilde üç tane pimpirik oluşturdum. Son battığım, bakın şu en son ilk battığım ikili kanadımın içine giriyorum. Şu trabzanımın üstündeki ve onu şöyle içinde çekiyorum. Başını doladım ve bunun içini trabzanları yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane doldurdum. Ve şu şekil arkadaşlar sıkı iğne ile buraya sabitliyorum. Şöyle sabitledik. Şimdi biraz daha yakınlaştırayım arkadaşlar. Daha net görün istiyorum. Şimdi bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Şöyle Uzun bir trabzan yapıyorum. bir, iki, pardon. Özür dilerim arkadaşlar. İki sefer başına doluyorum. Şu şekilde batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki diye uzun bir trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim ve bir, iki tane trabzanımı yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir. İkili kanadı tutuyorum. Bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tekrar ikili kanadı tutuyorum. Bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. İkili kanadı tuttum ve şöyle üç tane pimpiriğim oluştu. En önce battığım, bakın arkadaşlar, şu trabzanımın olduğu yerdeki ikili kanadıma şöyle battım, içinden geçirdim, şöyle sıkılamış oldum. Başını doluyorum ve bunun içini tekrar dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, altı tane dolduruyoruz. beş ve altı. Sonra şöyle sabitliyorum. Arkadaşlar şöyle bakın, çok güzel bir örnek. Bir sırada bitiyor. Yani sizi zorlamayacak, tekrar tekrar dön dön olmayacak bir örnek. Tek sırada hemen bitecek ve her şeye yakışacak bir örnek. Şimdi tekrar bir daha yapayım bir örnek daha. bir, iki, üç tane zincirimi çektim. İki sefer doladım ve şöyle bir trabzan yapıyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki çekmek üzere. Bunu biraz arasını geniş vermişim. Çirkin durdu. Arkadaşlar tekrar yapacağım. Birazcık bu tarafa batayım. Hı. Güzel dursun. üç seferde şöyle uzun bir trabzan yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç zincir. Başını doluyorum ve trabzanımı yapıyorum. iki trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. İkili kanadı içinden bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve ikili kanada batıp şöyle sık iğnemi yapıyorum.
Yine ikili kanada battım arkadaşlar. Bakın şöyle üç tane pimpirik yaptım. Şu ilk yaptığım ikili kanada tekrar batıyorum. İçinden şöyle ilmeğimi geçiriyorum ve devam ediyorum doldurmaya. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle yaparaktan denk geliyor arkadaşlar. Sık iğnemle buraya bağlıyorum. Bakın çok güzel bir örnek oldu. Ben bunu çok beğeniyorum böyle örnekleri arkadaşlar. Çünkü şey oluyor, bir seferde çıkmış oluyor. O zaman çok sıkıntı yaşamıyoruz. Bu şekilde yaparsanız her şeye yakışır bir örnek. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İnşallah bir sonraki videomda görüşürüz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.